Ve Doğu Karadeniz bölgesinde de hayatı zorlaştırıyor. Bölgenin yüksek kesimlerinde ulaşım güçlükle sağlanıyor. Karadeniz'i doğu ve güneye bağlayan önemli geçitlerden olan Zigana'da dün geceden bu yana ulaşımda aksamalar yaşanıyor. Zirvede kar yağışı da devam ediyor. Şimdi bölgede bulunan T R T muhabiri Abdulbaki Açıkgöz'e bağlanalım ve son durumu alalım kendisinden. Abdulbaki Açıkgöz, an itibariyle sen neler paylaşacaksın?
Yılın son gününe Doğu Karadeniz bölgesi oldukça yoğun bir kar yağışı altında başladı. Dün öğle saatlerinde başlamıştık yoğun kar yağışı ve gece boyu devam etti. Halen yüksek kesimlerde de görmüş olduğunuz gibi yoğun kar yağışı devam ediyor. Şu anda bin yedi yüz metre yükseklikteki Zigana geçidindeyiz. Burası oldukça önemli bir geçit. Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayan tek geçit olarak addedebiliriz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bölgede yaklaşık yirmi yirmi beş santim civarında kar var ve e, trafik ekipleri her iki yönde de Gümüşhane ve Trabzon yönünde de kış tedbirlerini almayan araçları bu noktaya kullan bu noktayı kullanmamaları konusunda uyarıyor. Özellikle kar lastiği ve zincirlerini muhakkak şoförlerin alması gerekiyor ve kar e, aynı zamanda bir eğlence kaynağı da oldu. Görmüş olduğunuz gibi bir araç sahibi kar üzerinde de ilginç hareketler yaparak arabasıyla bu şekilde ilginç bir görüntü veriyor. Tabii kar yağışı Doğu Karadeniz'de eğitim öğretim faaliyetlerini de aksattı. Trabzon'da Şalpazarı, Tonya, Çaykara, Hayrat, Dernek Pazarı ilçelerinde, Rize'nin tüm il, Rize'nin tüm ilçelerinde, Samsun'un yine tüm ilçelerinde, Giresun'un merkeze bağlı mahallelerinde eğitim öğretime ara verildi diyebiliriz. Şu anda kar yağışı halen devam ediyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim kalınlığında bir kar kütlesi mevcut ve meteorolojiden alınan bilgiye göre ilerleyen saatlerde hafta sonuna kadar aralıklarla kar yağışının devam etmesini bekliyoruz. Ve yine bölgede Doğu Karadeniz'de yaklaşık bin köy yolu ulaşıma kapanmış durumda. Karayolları ekipleri ve İl Özel İdaresi ekipleri de kapanan köy yollarını açmak için çalışmalarını sürdürüyor diyerek sözü size bırakıyoruz.
Abdulbaki Açıkgöz Zigana geçidinden aktardı son bilgileri.